Herkese merhaba. Şimdi özel hukuk dediğimizde çoğumuzun aklına hemen medeni hukuk geliyor, değil mi? Ama aslında resmin çok daha büyük bir parçası var. İşte bugün hayatımızın her anına dokunan o diğer devlere odaklanacağız. Yani verdiğimiz sözlerden tutun da küresel ticarete kadar uzanan borçlar hukuku, ticaret hukuku ve devletler özel hukukuna şöyle bir dalıyoruz. Konuya dalmadan önce size şöyle bir sorum var. Düşünsenize, bir sabah uyanıyorsunuz, telefonunuzu elinize alıyorsunuz ve bir bakıyorsunuz ki banka hesabınıza size ait olmayan, nereden geldiği belli olmayan bir para yatmış. Ne yapardınız? Hı? Bu soruyu bir kenara not edin çünkü cevabı bugünkü konumuzun tam da kalbinde yatıyor. Peki, bugünkü yolculuğumuzda bizi neler bekliyor? Şöyle bir bakalım. Önce hukukun o gündelik halini, yani hayatımızın içindeki yerini konuşacağız. Sonra sözler, hatalar ve borçlar dünyasına gireceğiz. Oradan iş dünyasının kurallarına atlayıp en sonunda da sınırları aşan hukuka bakacağız. Tabii ki en sonda da cebe ne atıyoruz kısmıyla bitireceğiz. Hadi başlayalım o zaman. İlk durağımız hukukun gündelik hali. Şimdi hukuk deyince hemen sıkıcı, karmaşık şeyler gelmesin aklınıza. Ve sakın bu konu beni ilgilendirmez, ben avukat değilim demeyin. Çünkü aslında her birimiz, her gün, belki farkında bile olmadan düzinelerce hukuki işlem yapıyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Yani özel hukuk dediğimiz şey o tozlu raflardaki anlaşılmaz kitaplar değil aslında. Sabah işe giderken aldığınız o kahvede, oturduğunuz evin kira sözleşmesinde, hatta ay sonunda gelen o banka ekstresinde, işte hepsinin içinde özel hukuk var. Kısacası bizim birbirimizle olan günlük ilişkilerimizi düzenleyen kurallar bütünü bu. Peki tamam, bu ilişkileri düzenleyen kurallar var dedik de tam olarak neler bunlar? İşte bu noktada borçlar hukuku sahneye çıkıyor. Adı biraz korkutucu gelebilir ama aslında çok basit. Birbirimize karşı olan sorumluluklarımız demek. Verdiğimiz sözler, yaptığımız hatalar, bunların sonucunda ortaya çıkan borçlar hepsi bu alanın içinde. Şimdi burası çok kritik. Lütfen dikkatle dinleyin. Borçlar hukuku der ki bir borç, yani birine bir şey vermek zorunda olmanız durumu sadece ve sadece üç şekilde ortaya çıkabilir. Başka yolu yok. Birincisi bir sözleşme gibi hukuki bir işlem yaparsınız. İkincisi birine zarar verirsiniz, yani haksız fiil işlersiniz. Üçüncüsü ise işte en başta sorduğum o banka hesabı sorusu. Sebepsiz zenginleşme. Bütün borç ilişkileri bu üç temelden birine dayanmak zorunda. Peki şu haksız fiil dediğimiz şey tam olarak ne? Aslında tanımı çok basit. Hukuka aykırı bir hareketle bir başkasına zarar vermek. En klasik örnek nedir? Bir arabanın dikkatsizlik sonucu bir yayaya çarpması. İşte bu bir haksız fiildir ve bu fiilin sonucunda bir borç doğar. O zararı karşılama, yani tazminat ödeme borcu.
İşte buradaki ayrım hayati derecede önemli. Bir haksız fiil sonucunda tazminat alabilmeniz için ortada sihirli bir kelime olması lazım. Kusur. Yani zararı verenin kusurlu olduğunu ispatlamak zorundasınız. Ama bir sözleşme ihlalinde ya da o meşhur banka hesabına yanlışlıkla para yatması durumunda, yani sebepsiz zenginleşmede, karşı tarafın kusurlu olup olmamasının hiçbir önemi yoktur. Para yanlışlıkla yattıysa, kusuru olmasa bile iade etmek zorundadır. Fark bu kadar net. Gelelim sözleşmelere. Orada da üç tane temel prensibimiz var. Birincisi sözleşme özgürlüğü. Yani kanuna aykırı olmadığı sürece istediğiniz konuda istediğiniz kişiyle sözleşme yapabilirsiniz. İkincisi nispilik ilkesi. Bu da şu demek, yaptığınız sözleşme sadece sizi ve imzalayan diğer tarafı bağlar, komşunuzu değil. Üçüncüsü ve belki de en şaşırtıcısı şekil serbestisi. Yani bir sürü sözleşmenin geçerli olması için yazılı olmasına falan gerek yok. Markete gidip bir ekmek aldığınızda yaptığınız gibi sözlü bir anlaşma bile çoğu zaman yeter de artar bile. Hadi bakalım şimdi size küçük bir test. Ekrana bir bakın. Soru şu. Aşağıdakilerden hangisi borcu sona erdirmez? Şıklar: ödeme, alacaklının borçtan vazgeçmesi yani ibra, zaman aşımı ve borçlandığınız şeyin mesela bir depremde yok olması. Hangisi borcu bitirmez? Şöyle bir düşünün bakalım. Hazır mısınız? Doğru cevap, zaman aşımı. Evet, işte bu tam bir tuzak sorudur. Hem sınavlarda çok sorulur hem de gerçek hayatta çok karıştırılır. Bakın, zamanaşımı borcu yok etmez, onu silip atmaz. Sadece onu eksik borç dediğimiz bir hale getirir. Yani ne demek bu? Alacaklı artık sizi dava edip o parayı zorla tahsil edemez. Ama siz gidip kendi isteğinizle "buyur kardeşim borcum" diye öderseniz, sonradan "aa zamanlaşımına uğramıştı, paramı geri ver" diyemezsiniz. Çünkü o borç teknik olarak hala varlığını sürdürüyordu. Tamam, bireyler arasındaki ilişkileri anladık. Peki, işin içine şirketler, tüccarlar girdiğinde, yani olay biraz daha büyüyüp ticari bir hal aldığında ne oluyor? İşte şimdi vites yükseltiyoruz ve iş dünyasının kurallarına, yani ticaret hukukuna geçiyoruz. Bu tablo aslında şirketler dünyasındaki en temel ayrımı harika bir şekilde özetliyor. Bakın, olay şu. Şahıs şirketlerinde asıl olan insandır, güvendir. Ve eğer şirket borca batarsa ortaklar evleriyle, arabalarıyla, yani tüm mal varlıklarıyla sorumludur. Ama sermaye şirketlerinde ise odak noktası paradır, yani sermayedir. Ortakların sorumluluğu şirkete koydukları parayla sınırlıdır. O parayı kaybederler ama kimse evlerine, arabalarına dokunamaz. İşte bildiğimiz o büyük anonim ve limited şirketler tam da bu ikinci gruba giriyor. Gelelim ticarette sıkça karşınıza çıkan o meşhur belgelere. Kıymetli evrak diyoruz bunlara. İlki bono. Bono dediğimiz şey aslında çok basit, iki kişilik bir oyun. Bir taraf diğerine diyor ki, ben sana şu tarihte şu kadar para ödeyeceğim. Bu kadar. Net bir ödeme vaadi.
İkincisi de hepimizin bildiği çek. Bakın çek, bonodan çok farklı. Burada üç oyuncu var. Siz, sizin bankanız ve parayı alacak kişi. Siz bankanıza bir emir veriyorsunuz. Ey banka, bu kağıdı getiren kişiye benim hesabımdan şu kadar para öde. Aradaki farkı anladınız mı? Bono bir ödeyeceğim vaadiyken çek bir öde emridir. Ve geldik en önemli, en kritik altın kurala. Bunu lütfen aklınızdan hiç çıkarmayın. Çekte vade olmaz. Yasal olarak olmaz. Üzerine hangi tarihi yazarsanız yazın, o çek bankaya götürüldüğü an ödenmesi gereken bir belgedir. Hani piyasada ileri tarihli çek diye bir şey var ya, o tamamen taraflar arasındaki güvene dayalı bir uygulama. Kanunun gözünde çek, her zaman anında ödenmesi gereken bir emirdir. Nokta. Şimdiye kadar hep ülke içindeki meselelere baktık. Hadi şimdi haritayı biraz daha büyütelim, zoom out yapalım ve sınırların ötesine geçelim. Yani işin içine bir yabancı girdiğinde hukuk ne yapıyor ona bakalım. İşte içinde bir yabancılık unsuru olan, yani taraflardan biri, olay yeri vesaire yabancı olan hukuki sorunlarla devletler özel hukuku ilgileniyor. Onun da üç temel alanı var. Birincisi, kimin hangi devletin vatandaşı olduğunu belirleyen vatandaşlık hukuku. İkincisi, bir ülkedeki yabancıların hak ve sorumluluklarını düzenleyen yabancılar hukuku. Ve üçüncüsü, en kafa karıştırıcı ama en ilginç olanı, kanunlar ihtilafı. Kanunlar ihtilafı ne demek? Kulağa çok karışık geliyor değil mi? Ama şu örnekle her şey netleşecek. Düşünün bir kere, bir Türk vatandaşı bir Fransız vatandaşıyla İtalya'da evleniyor. Sonra araları bozuluyor ve İngiltere'de boşanmaya karar veriyorlar. Şimdi soru şu, İngiliz hakim bu boşanmada Türk kanunlarını mı, Fransız kanunlarını mı yoksa İtalyan kanunlarını mı uygulayacak? İşte bu tam bir bilmece. Ve bu bilmecenin cevabını da kanunlar ihtilafı kuralları veriyor. Evet, bayağı bir konuya değindik. Borçlardan başladık, şirketlere uğradık, oradan da uluslararası sulara açıldık. Şimdi gelin tüm bu anlattıklarımızın özetinin özetini çıkaralım. Yani bu bölümden aklımızda kalması gereken en can alıcı noktalar neler? Dört maddede özetliyoruz. bir. Haksız fiil mi var, tazminat mı istiyorsun? O zaman kusuru ispatlamak zorundasın. Bu kadar basit. iki. Şu meşhur tuzak. Zaman aşımı borcu yok etmez, sadece dava hakkını elinden alır. Borç orada durur. üç. Çek demek para demektir, vadesi falan yoktur, görüldüğü an ödenir. dört. Şirketlerin ruhu. Şahıs şirketlerinde insana güven, sermaye şirketlerinde paraya güven esastır. Bütün fark buradan çıkar. Gördüğünüz gibi sabah içtiğimiz kahveden tutun da uluslararası evliliklere kadar hukuk dediğimiz şey hayatımızın her zerresine işlemiş durumda. Bu da insanı ister istemez düşündürüyor. O kadar kural, kanun, madde derken hukuk aslında ne kadar kişisel değil mi?